Bu milyarder ölmek üzeredir. Etrafı korumalarla çevrilidir ama onu öldürmeye çalışan adam efsanevi bir keskin nişancıdır, Çakal. Çakal'ın yatı hedeften dört kilometre uzakta denizde süzülmektedir. Eğer atışı tutturursa seksen milyon dolar kazanacaktır. Hedef korumalar eşliğinde suya girip yüzmektedir. Çakal tüfeğini nişanlamaktadır. Ortadaki nokta yeşile döndüğünde ateş edebilecektir. Tam hedefe kilitlenirken ona doğru hızla yaklaşan bir jet ski fark eder. Onu önce etkisiz hale getirmesi gerektiğini anlar. Jet ski sağa sola kıvrılarak ilerlese de Çakal onu kolaylıkla vurur. Artık sadece iki kurşunu kalmıştır. Hızlı davranması gerekmektedir. Sonra yatındaki radar tekrar ötüşmeye başlar. Bu bir devriye drone'u. Neyse ki Çakal'ın hazırda bir drone bozucusu vardı. Drone suya düşer ama artık tamamen açıkta kalmıştı. Güvenlik ekibi paniğe kapılırken Çakal sakinliğini korur. Güvenlik şefi korumalara hedef kişiyi vurulmaktan kurtarmak için suyun altına itmelerini söyler. Hedef kişi neler olduğunu bilmemektedir. Kafası karışıktır. Çakal nişan alırken korumalar onu suyun altına iter. Fakat bu tam da Çakal'ın istediği şeydir. Suyun altında hedef kişi büyük bir mücadele içindedir. Korumanın ona yardım mı ettiğini yoksa onu öldürmeye mi çalıştığını anlayamaz. Çakal geri saymaya başlar. Nefeslerini uzun süre tutamayacaklarını bilmektedir. Hedef paniğe kapılır ve kurtulmaya çalışır. Kurşun beklenmedik şekilde bir korumanın kafasına isabet eder ve hedef paniğe kapılır. Çakal'ın artık yalnızca bir kurşunu kalmıştır. Şimdi ya da asla anıdır. Kıyıdaki güvenlik şefi hedef kişiye dalmasını bağırır ama artık çok geçtir. Çakal'ın dürbünü onu kilitlemiştir. Hedef suyun altına girse de Çakal'ın yüksek çözünürlüklü kamerası onu izlemeyi sürdürür. Hedef kişi suların altında tamamen yönünü kaybeder ve nereye yüzmesi gerektiğini bilemez. Çakal o bakışı atar. Bu her şeyin bittiği anlamına gelir. Nokta yeşile döner dönmez tetiği çeker ve son kurşunu ateşler. Kurşun yaklaşık sekiz saniye boyunca havada uçar ve